Hava gayet kapalı. Trafik lambası deyin. Farım da hep açık, yolum da deyin. Yavaş gidin. Yavaş, yavaş, yavaş. Saatte kırk bir, kırk, otuz dokuz, otuz sekiz, otuz dört, otuz üç.
Kırıkkale'de koronavirüs tedbirleri kapsamında organizasyonlarda denetim Polis ekiplerince organizasyonlara katılanlara maske ve sosyal mesafe uyarısı yapıldı.
Saatte otuz üç, otuz dört kilometreyle gidin bu saatte. Hep öyle gidin. otuz üç, otuz dört. Trafik deyin. Trafik ışığı deyin. Ne bileyim. Yolda kaza gördünüz mü yüz on iki deyin.
İçişleri Bakanlığı'nın seksen bir il valiliğine gönderdiği nişan, nikah, sahil bölgeleri denetimleri konulu genelge kapsamında yerinde denetimler gerçekleştirildi.
Sağlık Bakanlığı deyin. Terörist gördünüz mü polis deyin, jandarma deyin. Savaş gördünüz mü kaçın. Yemek gördünüz mü yiyin. Dayak buldunuz mu kaçın.
Kırıkkale'de denetimlerin yapıldığı yerlerden biriydi.
Her türlü şey, kaçakçılık gördünüz mü kaçakçılık deyin.
Polis ekiplerince organizasyon sahiplerine temizlik, maske ve mesafe kurallarıyla gelen misafirlerin ölçülmesi gerektiği hatırlatıldı.
Bunu bu, bir şey bir yerlere söyleyin bunu. Arayın bir telefon numarası orada. bir bir iki veya dokuz bir bir dünyanın her yerinden.
Yapıldığı sırada bir müzisyen çalan şarkının
Arayın deyin işte.